Arabama bomba koyan kişinin kim olduğu hakkında bir fikrin var mı?
Mesut yapmış olamaz. O öyle bomba işlerine girmez. En fazla bıçak, silah falan. Yani hiçbir fikrim yok. Ama yalan sor istersen. O kirli çıkıdır. Biliyordur belki.
Hemen bildiklerini söylemezsen gözümü kırpmadan gebertirim seni.
Tamam abicim. Ne olacaksa olsun artık. Ben yaptım. Tırttım yani. Ben yaptırttırdım yani.
Ne diyorsun sen it? Yürü!
Nereye Berşan?
Abi.
Uygun bir yer bulup sermek lazım bu itin leşini.
Oğlum heyecanlanma, telaşlanma.
Berşan nerede kaldı? O da geleceğim diyordu gelin.
Ulan bir yolunu bulup seni harcamazsan bana da Mesut demesinler. Sota bir yer bulmak lazım.
Nereye kadar kaçacaksın ha? Leşini sereceğim senin bu mahalleye. Hiçbir yere kaçamayacaksın.
Gel sen gel. Esas ölüm seni bekliyor şerefsiz.
Berşan! Berşan neredesin?
Neredesin lan? Çık ortaya da adamlığını göster hadi. Sana diyorum hayvan herif.
Berşan Efendi.
Buradan sağ çıkamayacaksın sen.
Okan! Oğlum kendine gel.
Bulacağım seni. Ya senin ya benim ölüm çıkacak bu inşaattan. Erkek gibi çıksana lan karşıma.
Hayırlı olur inşallah.
Sağ ol Sado.
Canım.
Buna izin veremem.
Üç kuruş para için insanların canına kastetmek neymiş göstereceğim sana. Kurtuluşun yok.
Gebereceksin lan! Ne oldu? Kartal bakışlı Berşan'ın kanadı mı kırıldı? Ha, kanadı mı? Saltanatın sona erdi artık. Delikanlı Berşan tarih oldu.
Sevdam kavurur yakar, ağlayamam ben kimseye. Bakma sen gözlerime, gözyaşlarım yürek yıkar. Silahlar vurmaz beni, Kurşunu yürek atar, uğruna akar kanım, aşkına eşkıyayım. Silahlar vurmaz beni, kurşunu yürek atar, uğruna akar kanım, aşkına eşkıyayım. Silahlar vurmaz beni, kurşunu yürek atar, uğruna akar kanım.
Hani nerede kaldı erkekliğin, delikanlılığın? Kimse alamayacak seni elimden. Hı! Ben tetiğim, tetiğim ben, tetik! Yolun açık olsun Berşan. Hurileri bekletmeyelim.